Avrupa'da futbol dünyası yerinden oynadı. Norveç'in buz gibi soğuk gecesinde Fenerbahçe inanılmaz bir şov sergiledi ve ardından patlayan haberler bomba gibi geldi. Kulislerde fısıldanan rakamlar akıllara durgunluk veriyor. yüz altmış beş milyon euro, Murat Ülker'den gelecek dev destek, Sörloth için başlayan sıcak görüşmeler ve Sadettin Saran yönetiminin ilk bombayı patlatmak için attığı kararlı adımlar. Şimdi gelin size bu çılgın gecenin tüm detaylarını tek tek anlatalım çünkü yaşananlar inanılmaz. beş Aralık Perşembe akşamı Norveç'in Bergen kentinde futbol tarihine geçecek muhteşem bir gece yaşandı. Herkes Fenerbahçe'nin zorlanacağını düşünüyordu. Norveç deplasmanı, dondurucu soğuk, zorlu saha koşulları derken tüm uzmanlar temkinli konuşuyordu. Ama sarı lacivertliler tam bir gol yağmuruna tuttu rakibini. Brann deplasmanında sergilenen performans herkesi hayran bıraktı ve maç dört sıfır gibi farklı bir skorla noktalandı. Bu sadece bir galibiyet değildi, tam anlamıyla bir gövde gösterisiydi. Maç başlar başlamaz Fenerbahçe farkını ortaya koydu. Daha beşinci dakikada Kerem Aktürkoğlu ağları havalandırdı ve stadyumu inletti. Genç Yıldız Avrupa Ligi'nde dördüncü golüne imza attı ve tarihe adını altın harflerle yazdırdı. Çünkü artık Kerem, Tuncay Şanlı'dan bu yana Fenerbahçe formasıyla bir Avrupa Kupası sezonunda en fazla gol atan Türk futbolcu unvanına sahip. Bu muhteşem başlangıç sadece bir işaretti, asıl şov daha sonra sahnelendi. Gecenin gerçek kahramanı ise Anderson Talisca oldu ve tam bir gol resitali sundu. Brezilyalı yıldız rakip kaleyi adeta mesken tuttu. otuz altıncı dakikada ilk golünü buldu, kırk dördüncü dakikada ikincisini ekledi ve altmış beşinci dakikada hat-trick yaparak gecesini mükemmel bir şekilde taçlandırdı. Talisca, sarı lacivertli formadaki kırk altıncı maçında yirmi üçüncü golüne ulaştı. Stadyum çınladı, taraftarlar coştu ve Fenerbahçe adeta dans etti sahada. Bu performans sadece bir maç değil, tam bir sanat gösterisiydi. Brann için gece tam bir kabusa dönüştü ve işler daha da kötüye gitti. on sekizinci dakikada Helland kırmızı kart gördü ve takımı on kişi kaldı. Norveç ekibi çaresiz kalmıştı artık ve yapacak hiçbir şeyleri yoktu. Fenerbahçe kontrolü tamamen ele aldı ve rakibini darmadağın etti. Bu galibiyet sadece bir maç sonucundan ibaret değildi, aslında yeni bir dönemin başlangıcını müjdeliyordu. Maç biter bitmez kulislerde bomba haberler peş peşe patlamaya başladı. Transfer kasırgası koptu ve herkes şoke oldu.
Yorumcu Serdar Ali Çelikler Neospor canlı yayınında çarpıcı bilgiler paylaştı ve söyledikleri dillere destan oldu. Fenerbahçe yönetiminin bir futbolcuya yaptığı transfer görüşmesinde söylediği sözler herkesi ayağa kaldırdı. Yönetim futbolcuya şunu söylemiş: UEFA Kupası'nı alma hedefimiz var. Gel beraber UEFA Kupası'nı alalım. Bu sözler çok şey anlatıyordu ve hedefin ne kadar büyük olduğunu gösteriyordu. Program sunucusu Önder Özen hemen atladı ve şunu söyledi. Demek ki önemli bir oyuncu. Demek ki uluslararası seviyesini önemseyen bir oyuncu. Peki bu gizemli futbolcu kimdi? İşte herkesin merak ettiği soru buydu. Transfer kulislerindeki en ateşli isim Alexander Sörloth ve bu isim bomba gibi patladı. Gazeteci Yağız Sabuncuoğlu çok önemli bir bilgiyi paylaştı ve herkes kulak kesildi. Fenerbahçe yöneticileri Norveç deplasmanında Sörloth'un menajeriyle bir araya gelecekmiş. Başkan Sadettin Saran'ın bizzat istediği Norveçli golcü için görüşmeler resmen başladı ve işler hızla ilerliyor. Sabuncuoğlu Sports Digital Insider programında konuyu detaylıca açtı. Yönetimin birden fazla transfer yapma arzusu var. Yönetim kesinlikle bir santrafor almak istiyor. Fenerbahçeli yöneticiler Alexander Sörloth'un menajeriyle ya Brann maçı öncesi ya da Brann maçının hemen sonrasında masaya oturacak. Timing mükemmeldi, yer Norveç'ti ve bu fırsat kesinlikle kaçırılmamalıydı. Ancak transfer gündemi sadece Sörloth'la sınırlı kalmadı ve başka bombalar da patladı. Yerel basında çıkan haberler bir başka sürprizi gün yüzüne çıkardı. Fenerbahçe, Alanyaspor'da forma giyen yirmi iki yaşındaki yetenekli orta saha oyuncusu Maestro'yu gündemine aldı ve işler ciddi boyuta ulaştı. Genç futbolcu hem altı hem de sekiz numarada oynayabiliyor ve bu çok önemli bir avantaj. Kulübün sportif direktörü Mario Branco, Maestro'yla el sıkıştı bile ve anlaşma sağlandı. Muhabir Beran Taşkaya'nın X hesabından paylaştığı özel habere göre Fenerbahçe, Maestro'yla anlaşmaya vardı. Ama bonservis konusunda Alanyaspor'la henüz tam mutabakat sağlanamadı ve pazarlıklar devam ediyor. Kulislerde dolaşan bilgilere göre Başkan Saran, yakın zamanda Alanyaspor yönetimiyle başkanlar düzeyinde görüşme yapacak. Maestro, Türkiye'den alınacak tek futbolcu olarak gösteriliyor ve transfer çok yakın görünüyor. İtalya'dan gelen haberler ise bir başka bombayı patlattı ve şok etkisi yarattı. Calcio Mercato'nun iddiasına göre Fenerbahçe, Roma'nın Ukraynalı golcüsü Artem Dovbyk'le ilgileniyor ve görüşmeler başladı. yirmi yedi yaşındaki santrafor bu sezon Roma'da forma şansı bulamadı ve Ocak ayında takımdan ayrılabilecek oyuncular listesinde yer alıyor. Roma yönetimi uygun bir teklif gelmesi ve aynı pozisyonda yedek oyuncu transfer etmesi koşuluyla Dovbyk'i satmaya hazır ve kapı aralanmış durumda.
Haberde ayrıca Fenerbahçe'nin genç oyuncu Pio Esposito ve Atalanta'nın forveti Gianluca Scamacca ile de ilgilendiği belirtildi. Ancak bu iki transferin gerçekleşmesi çok zor görünüyor ve sadece alternatif olarak değerlendiriliyor. Peki tüm bu transferler için gerekli para nereden gelecek? İşte en müjdeli haber tam da burada ve rakamlar inanılmaz. Gazeteci İbrahim Seten bomba bir bilgiyi paylaştı ve herkesin ağzı açık kaldı. Ülker Spor ve etkinlik salonunun yanındaki arsa için yapılan ihale tamamlandı. kırk altı milyar T L'lik teklifle Turgut İnşaat ihaleyi aldı ve anlaşma imzalandı. Ödemenin yüzde yirmisi peşin alınacak ve kulübe toplam getirisi sekiz milyar T L, yani tam yüz altmış beş milyon euro olacak. Bu rakam Fenerbahçe için devrim niteliğinde ve oyunun kurallarını değiştirecek. Yorumcu Serdar Ali Çelikler bu konuda bomba açıklamalar yaptı ve söyledikleri dudak uçuklattı. Neospor Gündem programında söyledikleri herkesi şaşkına çevirdi. Ataşehir projesinden Fenerbahçe en az yüz altmış beş milyon euro kazanacak. Saadettin Bey ile Murat Ülker arasında görüşmeler devam ediyor. Murat Bey'in benim yüz altmış beş milyon euroyu da siz alın, güzel transferler yapın deme ihtimali hiç de az değil. iki virgül altı milyar T L sermaye artırımı bekleniyor. Bir de hem yeni sponsorların hem de mevcut sponsorların ödemeyi erkene çekme durumu var. Dolayısıyla Fenerbahçe'de para olacak, bu parayı düzgün harcamaları lazım. Bu sözler çok önemli ve geleceğe dair büyük ipuçları veriyor. Fenerbahçe'nin efsanevi destekçisi Murat Ülker'in kulübe şimdiye kadar beş yüz milyon dolar yardım yaptığı biliniyor ve bu rakam akıllara durgunluk veriyor. Ülker daha önce katıldığı bir YouTube programında şunları söylemişti. Fenerbahçe'ye yarım milyar dolar verdim. Sörloth için görüşmeler yapıldı, Maestro transferi bitirilmeye çalışılıyor, Dovbyk gibi alternatif isimler masaya yatırılıyor. En önemlisi de mali yapı güçleniyor ve kulüp rahat nefes alacak. Ataşehir projesi yüz altmış beş milyon euro getirecek, Murat Ülker'den de yeni destek bekleniyor. Ayrıca sponsorluk gelirleri artıyor ve sermaye artırımı planlanıyor. Fenerbahçe mali anlamda rahat edecek ve büyük transferlere imza atabilecek. Yorumcular ve transfer uzmanları devre arasında Fenerbahçe'nin bomba transferler yapabileceği konusunda hemfikir ve beklentiler çok yüksek. Başkan Sadettin Saran'ın UEFA Avrupa Ligi'ni kazanma hedefiyle yola çıktığı ve bunun için ciddi yatırımlar yapacağı konuşuluyor. Çelikler'in dediği gibi Fenerbahçe'de para olacak, önemli olan bu parayı doğru harcamak ve doğru hamleleri yapmak.
Yönetim bu konuda kararlı görünüyor ve hamleleri dikkatle atıyor çünkü hata yapma lüksü yok. Sarı lacivertli taraftar ise hem Avrupa'daki başarıyı hem de transfer haberlerini büyük bir heyecanla takip ediyor ve sabırsızlanıyor. Kerem ve Talisca'nın Brann karşısındaki muhteşem performansı umutları artırdı ve moral verdi. Şimdi tüm gözler transferlere çevrildi ve beklenti dorukta. Sörloth gelecek mi? Maestro sarı lacivertli formayı giyecek mi? En-Nesyri ve Szymanski ayrılacak mı? İşte bunların cevapları önümüzdeki haftalarda netleşecek ve merak dorukta. Bekleyiş heyecan verici ve herkes ekrana kilitlenmiş durumda. Fenerbahçe'de yeni dönem başlıyor ve büyük değişimler kapıda. Sadettin Saran yönetimi Avrupa'da iddialı, ligde şampiyonluk için kararlı adımlarla ilerliyor ve geri adım atmıyor. Transfer bombalarıyla beraber sarı lacivertli kadroda büyük bir dönüşüm yaşanabilir ve takım bambaşka bir yüze bürünebilir. Taraftarlar sabırsızlıkla Ocak ayını bekliyor ve günleri sayıyor. Stadyumlarda Sörloth tezahüratları duyulurken, sosyal medyada ise her gün yeni transfer iddiaları konuşuluyor ve tartışılıyor. Fenerbahçe'de sıcak günler başladı ve bakalım transfer döneminde hangi sürprizler yaşanacak? Sarı lacivertli kulüp tarihi bir dönüşüme hazırlanıyor ve taraftar bu heyecanı dört gözle yaşıyor çünkü büyük şeyler olacak.